Teşekkür ederim Neşat Bey. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Sayın Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallılar Konseyi Başkanımız, TBMM temsilcimiz, büyükelçilerimiz, Sayın Bakan Yardımcılarımız, burada yanımızda hazır bulunan Sayın TPO Genel Müdürümüz, Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı Başkanımız, programımıza katkı sunan kıymetli konuşmacılarımız, moderatörlerimiz, tespam ve Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı ekiplerimiz, bizleri canlı olarak takip eden büyükelçiler, diplomatik misyon temsilcileri, basın mensupları, akademisyenler, uzmanlar, öğrenciler ve Türk dünyası ve enerji ile ilgilenen kıymetli hazırun, öncelikle hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Çok şükür geçen yıl olduğu gibi bir yılın ardından bugün yeniden günlerden Türk Enerji Birliği diyebiliyoruz. Her şeye rağmen. Dünyadaki olanca değişim, kargaşa, savaş, zulüm, hırs ve yıkıma rağmen. Literatürde bir ilk olma niteliği taşıyan, az önce Neşat Bey'in de ifade ettiği Türk Enerji Birliği Kongresi, TESPAM'ın öncülüğü ve Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin ortaklığıyla geçen yıl hemen hemen aynı tarihlerde başarıyla hayata geçirilmişti. Bugün ise 2. Türk Enerji Birliği Kongresi'ni yine tespam ve Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı ile birlikte düzenliyoruz. Yeni formatı ile daha somut işbirliği süreçlerini tetiklemeyi hedefleyen kongremiz bünyesinde ilk iki günlük program dahilinde enerji entegrasyonu, fırsatlar, mevcut durum, teknik ve teknolojik kabiliyetler, rezervler, ekonomik, hukuki ve finansal altyapı gibi birçok husus bütün yönleriyle analiz edilecektir. Programın üçüncü gününde ise bütün Türk ülkelerinden talepte bulunan ve sistemimize kayıt yaptıran enerji ile ilgili firmalar özel B2B toplantılarda buluşturulacaktır. Hatırlarsanız geçen yıl Türk Enerji Birliği Kongresi'ni ilk ilan ettiğimizde veya ondan çok daha öncesinde tespam bünyesinde bu minvalde çalışmalar yayınlayıp TEBAM'ı kurduğumuzda, ki tebam Türk Enerji Birliği Araştırma Merkezi'dir, tespam bünyesinde kurulmuştur. Türk Enerji Birliği'nin bir ütopya ya da hayal olduğu ile ilgili eleştiriler almıştık. Geçtiğimiz yıl düzenlediğimiz kongremizin açılışını hatırlarsanız Türk Enerji Birliği dendiğinde gelen olumsuz eleştirilerden bahsetmiş ve bunlara cevaben bizim buradaki çalışmalarımızda bugünden bahsetmediğimizi, aksine geleceği tasavvur ettiğimizi, 1900'lü yılların başında kimsenin ABD'nin dünyanın süper gücü olabileceğinden, Avrupa Birliği'nin kurulabileceğinden, hatta şimdi değişen dengelerle yükselen Çin'den bahsedemeyeceğini, neredeyse her yüzyılda bir dünyadaki güç dengelerinin tümüyle değiştiğini, o halde şimdiden geleceğimizi hayal edip modeller kurarak çok daha güzel neticeler alabileceğimizi, bu bağlamda Türk Enerji Birliği'nin belki de Türk ülkeleri arasında etkin ve tutarlı bir işbirliği sürecinin ilk ve en somut adımı olabileceğini ifade etmiştik. Neredeyse 39 milyar varil petrol ve 25 trilyon metreküp kanıtlanmış doğalgaz rezervine sahip olan ve uygun yatırım ortamlarının tahsisiyle bu rezerv oranlarının kat ve kat arttırılabileceği bir sinerjiyi vurgulamıştık. Özetle enerji alanında kazan kazan modeliyle kurulmuş bir ekonomi merkezli işbirliğinin kolaylıkla hayata geçebileceğinden ve yol alınabileceğinden, aynı zamanda enerji ile erişilebilecek ekonomik büyüklükler sayesinde de diğer her türlü sosyo-kültürel hamlenin de realiteye dönebileceğinden bahsetmiştik. Peki bir yıl önce sarf ettiğimiz bu sözlerden bu yana dünyada neler değişti? Az önce Neşat Bey'in de vurguladığı üzere öncelikle Türk Konseyi yeni bir vizyonla Türk Devletler Teşkilatı'na dönüştü. ABD ile Çin arasında soğuk savaş tüm hızıyla bütün dünyada söylem ve aksiyonlarla kendisini daha şiddetli hissettirmeye başladı. Bu bağlamda değişen dış politikası dahilinde hepimiz biliyoruz ABD Afganistan'dan çekildi ve bu olay gerçekten Türk dünyasını da ciddi anlamda etkiledi. Ve Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilim çok yıkıcı, yalnızlaştırıcı ve kanlı bir boyuta taşınarak bütün dünyayı etkiledi. Ve tabii ki haliyle hepimizin de yakından hissettiği enerji krizleri yaşandı ve petrol, özellikle de doğalgaz yeniden uğruna savaş verilebilecek bir statüye kavuştu. Dolayısıyla Türk dünyası hem jeostratejik konumu hem de sahip olduğu enerji kaynakları potansiyeliyle küresel dengelerin daha da fazla merkezine oturdu. Aynı zamanda entegre olabilmeyi başarabilen bir Türk dünyası için birçok riskle birlikte sayısız sayısız fırsat da bu tablo dahilinde aşikar oldu. Rusya, Ukrayna askeri müdahalesi akabinde derin bir yalnızlık ve zafiyetle karşı karşıya kaldı. Öte taraftan Rusya'nın Türk dünyası üzerindeki gölgesi de bir hayli zayıfladı ve pençeleri kırıldı. Avrupa Birliği ise biliyorsunuz kaynak çeşitliliği gayesiyle derin derin düşünmeye başladı. İşte bunlar günümüz dünyasındaki risklerin Türk dünyasında enerji alanında işbirliğine yönelik fırsatlar olarak da değerlendirilebilecektir. Türk dünyası az önce de ifade ettiğim gibi yaklaşık 39 milyar varillik petrol ve 25 trilyon metreküplük doğalgazı ile enerji piyasalarında önemli bir role sahiptir. Ve günümüzde küresel ölçekte yaşadığımız enerji krizi bu rolün stratejik önemini daha da arttırmaktadır. Makul bir yatırım ortamı ve sinerji ile TESPAM'ın projeksiyonlarına göre Türk dünyası 2050 yılında günlük 2,7 milyon varilin üzerinde petrol ve yıllık 230 milyar metreküpün üzerinde doğalgaz ihracat edebilecek potansiyele sahip olabilecektir. Bu konularla alakalı zaten detaylı sunumlar programımızda anlatılacaktır. Günümüz rakamlarıyla sadece satışlara bağlı bir projeksiyon yapıldığında dahi bu bağlamda oluşacak 200 milyar doların üzerinde bir ekonomik hacim dikkat çekmektedir. Bu potansiyel Türk dünyasını çok daha farklı bir konuma taşıyabilecektir. Bunların yanı sıra Türk dünyasının bundan sonrası içinde henüz aranmamış konumda bulunan fakat yatırım bekleyen ciddi miktarda olası kaynak potansiyeli de bulunmaktadır. Dolayısıyla Türk Enerji Birliği zor lakin imkansız olmayan bir mefküre olarak güncellenen fırsatlar ile birlikte karşımızda durmaktadır.
Bu bağlamda Türkiye'miz ise gerek jeostratejik konumu, gerek küresel siyasetteki etkinliği, gerek teknolojik kabiliyetleri, gerekse de ülkemiz enerji tarihindeki en önemli olay olan Karadeniz keşfi sayesinde, birazdan Sayın Genel Müdürümüz de bu hususa değineceklerdir, hidrokarbon alanındaki artan yetkinliği sayesinde burada ifade etmeye çalıştığımız vizyonu rahatlıkla omuzlayabilecek ve bu bağlamda önden giden ülke olarak faaliyet gösterebilecek iradeye sahiptir. Sözlerime son verirken öncelikle bizleri kırmayıp programımıza katılımları ile destek veren Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay Bey'i, Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi Başkanı Binali Bey'i, Dışişleri Bakan Yardımcımız Yavuz Selim Kıran Bey'i, Enerji Bakan Yardımcımız Abdullah Tancan Bey'i, TBMM temsilcimiz Ziya Bey'i, Kırgızistan Büyükelçimizi, Sayın TPAO Genel Müdürümüz Melihan Bey'i, aynı zamanda bu organizasyonu birlikte yürüttüğümüz Abdullah Çalışkan Bey'i ve moderatörümüz Neşat Bey'i de tebrik eder, teşekkür ederim. Bütün tespam, tespam Enerji Kulübü ve Türk Devletleri Parlamenterler Vakfı ekiplerine, bütün konuşmacılarımıza, moderatörlerimize, bizleri takip eden ve aramızda olan bütün katılımcılarımıza tekrar teşekkür ederim. Özellikle kongremizin organizasyonunda büyük emek harcayan Neşat Bey, Özcan Bey, Furkan Güven Bey, Fatih Bey, Veli Kemal Bey, Oğuzhan Bey, Beytullah Bey, İlayda ve Arzum Hanımlar, Yahya Bey, Esra Hanım ve İrem Hanım'a da ve aynı zamanda Azerbaycan temsilcimiz Nizam Bey'e de çok teşekkür ederim. İnşallah bu kongre hem Türk İslam dünyası hem de bütün insanlık için hayırlı neticeler doğuracak bir başlangıcın devamı olacaktır. Hepinize çok teşekkür eder. Kongremiz esnasında ve sonrasında da her daim yeni fikirlerinizi, katkılarınızı, eleştiri ve önerilerinizi beklediğimizi vurgulamak isterim. Son olarak medeniyet coğrafyamızın ve dünyamızın geleceğini düşünen bütün ilgilileri tespam bünyemizde kurduğumuz küresel analizler ve projeksiyonlar kurulumuza da destek vermek için davet etmek isterim. Bu arada bu kurul olarak özellikle petrol, doğalgaz fiyatları noktasında çok başarılı tahminler ortaya koyabildiğimizi de belirtmek isterim. Çok teşekkür ederim.